Selamünaleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mecbure, bugün yine nefis bir lezzetle karşınızdayım. Hep beraber sizle lezzet bombası kumlu pasta yapacağız. Önce muhallebisini hazırlamamız lazım. Çünkü muhallebimiz soğurken kekini yapacağız. Öncelikle tencereme beş su bardağı süt bıraktım. Yani bir litre toplamda. iki yüz milim ölçüm su bardağı, her zaman bunu hatırlatıyorum. Tencereme sütümü bıraktım. iki buçuk yemek kaşığı un ve iki buçuk yemek kaşığı nişastam var. Onu da şu şekilde sütüme ilave ettim. Bir çay bardağı kadar toz şekerim var. Ve iki yemek kaşığı kakaom var. Onu da ilave ettim. Şimdi malzemelerimi ocağıma almadan şöyle iyice bir karıştıracağım. Topaklanma olmasın ocağa aldığım zaman. Kakaolu bir muhallebi hazırlayacağız arkadaşlar öncelikle. Muhallebi pişecek. Soğuduktan sonra da bir paket krem şanti ilave edip çırpacağım onu da. Şimdi ocağıma alıyorum muhallebimi. Muhallebim bayağı kıvam aldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Artık ben hep derim göz göz olduğu zaman tamamdır diye, şu şekilde patlamaya başladı. Ve muhallebim şu an tamam. Altını kapatacağım hemen. Şöyle bir kere bir karıştırayım.
Şu şekilde kapatıyorum. Muhallebimin üzeri kaymak tutmasın diye ve bir kenara alacağım. Kenarda soğusun. Bu esnada ben de kumlu pastamın kekini hazırlayacağım arkadaşlar. Kumlu pastanın keki için de gerekli malzemelerimi buraya hazırladım. üç tane yumurtayı e, karıştırma kabıma kırdım. Bir çay bardağı kadar toz şekerim var. Yumurtam ve şekerimi iyice şu şimdi çırpacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir çay e, çay bardağının yarısından da az arkadaşlar. Sıvı yağım var. Bir kahve fincanı kadar desek daha doğru olur. Bir çay bardağı sütüm var. Onu da ilave ettim. Şimdi tekrardan bir çırpacağım. üç dolu yemek kaşığı kakao var. Onu da ilave ediyorum. Önce şöyle hafif bir çırpayım. Karıştırayım. Şimdi çırparsam tamamıyla her yere kakaonun tozu uçacaktır. Burada üç dolu yemek kaşığı un ve kabartma tozu var. Unumun içine karıştırdım. Bir çırpacağım. Daha sonrasında biraz daha un ilave edeceğim arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Toplamda beş yemek kaşığı un kullanmış oldum. Şimdi yine bu unumu da bir çırpayım. Kek hamurum da hazır ondan sonra. Yağlamış olduğum borcamıma kek hamurumu boşaltıyorum.
Kekimi fırına vereceğim. Piştikten sonra yine aşama aşama sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kumlu pastamızın keki de hazır. Pişti. Şimdi kenara almış olduğum kakaolu muhallebimin içine bir pakette krem şanti ilave edip tekrardan çırpacağım arkadaşlar. Kekimin üzerine hazırlamış olduğum kakaolu muhallebiden şu şekilde yayıyorum arkadaşlar. Bir kat kakaolu muhallebimi kekimin üzerine serdim ve bir kaseye de birazcık süt aldım arkadaşlar. Bir paket kakaolu bisküvim vardı. Bisküvilerimi önce sütte ıslatacağım. Sonra muhallebimin üzerine şu şekilde diziyorum.
Belediyenin önü nasılmış ha?
Kakaolu bisküvilerimi de dizdikten sonra şimdi kalan kakaolu muhallebimi yine bisküvilerimin üzerine yayıyorum arkadaşlar. Artık pastamda son aşamaya yaklaşıyorum yavaş yavaş. Kalan muhallebimi de tamamıyla artık kekimin üzerine yaydıktan sonra son aşama olarak petibör bisküvilerimi şu şekilde iyice ince bir şekilde robottan geçirdik. Bu şekilde içine ben biraz da ince kıyılmış ceviz de ilave ettim arkadaşlar. Ceviz tamamıyla isteğe göre. Benim hazırda vardı. O şekilde ilave ettim. Dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Son aşama olarak da pastamın üzerine bisküvi kırıntıları serpiştirdim ve pastamızın adının kumlu pasta olmasının sebebini şimdi anlamışsınızdır. Bisküvilerin böyle kum gibi görüntüsünden dolayı adı kumlu pasta. Şimdi bir iki saat kadar dolapta dinlendireceğiz. Daha sonra servis için hazırlayacağız inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumlu pastamı dilimlere ayırdım, kestim. Şimdi tabağıma e, alacağım servis için. Hem tadım testi yapalım, hem servis için size de dokusunu göstereyim istiyorum.
Dilimlerken illaki bıçağı peçeteyle silin arkadaşlar. Yoksa yapışıyor zaten bıçağı ve kesmek çok zor oluyor. Evet, şu şekilde bir dilim aldım. Tadım testini yapalım. Tatlımızı kenara alalım. Şurada dursun. Hemen sizin için tadım testi de yapıyorum. Şu şekilde doku mükemmel arkadaşlar. Alt katmanda keki var. İki kat. Muhallebisi, kakaolu muhallebisi, bir kat kakaolu bisküvisi ve üzerinde de pötibör sade bisküvi. İnanın bana mükemmel bir tatlı olmuş. Yani bir dilim zannetmiyorum bir kişiye yetsin. Bir dilim, bir dilimle kesinlikle doyulmaz. Devamı istenebilecek bir tatlı. Benim videom bu kadardı. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Henüz kanalıma da abone değilseniz, e, abonelik de ücretsizdir. Lütfen abone olun. Abone olduğunuz takdirde zil sesini de açtığınızda yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.